Arsenal. İngiltere Premier Ligi'nin köklü ekiplerinden Arsenal, genç oyuncu satın alma politikasından sonunda vazgeçti. Arsene Wenger önderliğinde her sezon yeni genç oyuncular alarak takımın yaş ortalamasını sürekli düşüren ancak hiçbir başarı elde edemeyen Arsenal bu kez flash transferlerle gündeme oturdu. Geçtiğimiz sezon ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde istediğini alamayan İngiliz ekibi bu yıl playoff turunda Beşiktaş'ı eleyerek gruplara kaldı. Mesut Özil, Lukas Podolski ve Santi Cazorla topçuların en önemli silahlarıydı. Bu ekibe Alexis Sanchez de katıldı. Hücum hattı eskisinden çok daha güçlü olan Arsenal artık Avrupa'dan kupa istiyor. Ancak işleri oldukça zor. Borussia Dortmund. İki sezon önce Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkarak tarih yazan Dortmund, geçtiğimiz sezon bu performansının çok uzağındaydı.
Still without Marco Reus, the squad went about laying the foundations for their exceptional physical conditioning.
Almanya Ligi'nde şampiyon Bayern Münih'ten on dokuz puan fark yiyen Sarı Siyahlılar yeni sezona da iki sıfırlık Leverkusen mağlubiyetiyle başladı.
Jürgen Klopp's collective sweating and demonstrating that all to a scenic alpine
Aynı zamanda geçtiğimiz yıl Şampiyonlar Ligi'nde de istediğini alamayan Dortmund çeyrek finalde Real Madrid'in kurbanı oldu. Bu sezonsa büyük bir transfere imza atmadı Dortmund.
applies equally to speed legends such as Aubameyang and new signings like
En büyük katkı İtalya Ligi'nde gol kralı olan Immobile oldu.
Immobile.
Ancak Dortmund belki de en önemli yıldızını elinden kaçırdı. Robert Lewandowski. Polonyalı süper forvet serbest kalma bedeliyle birlikte Bayern Münih'e transfer oldu. Tıpkı Mario Götze gibi. Dortmund'un bu sezon neler yapabileceğini kimse kestiremiyor ama iki sezon önceki performanslarını yakalarlarsa yeniden bir finalin gelmesi işten bile değil. Anderlecht. Belçika futbolunun en önemli temsilcisi olan Anderlecht, geçmişini arayan bir kulüp. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Avrupa futboluna damgasını vurmayı başaran Anderlecht, Kupa Galipleri Kupası'nda iki kez mutlu sona ulaşırken iki defa da final oynamıştı. Ayrıca UEFA Kupası ve Süper Kupayı da kazanmıştı. Ancak o günler çok uzakta kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde sürekli boy göstermesine rağmen ikinci turdan öteye gidemedi Belçika temsilcisi. Muhtemel hedefleri de grubunu üçüncü sırada tamamlayıp Avrupa Ligi'ne gitmek.
Kosovalı Besnik Hasi'nin teknik direktörlüğünü yaptığı Anderlecht'in kalesini yılların deneyimi Proto koruyor. Yaş ortalaması oldukça genç bir kadroya sahip olan Anderlecht'in gol yükü ise on dokuz yaşındaki Aleksandar Mitrovic'ti.